Arkadaşlar merhaba, ben Berfin Yeksan, M E F Üniversitesi Öğrenci Konseyi Eğitim Fakültesi Başkanıyım. Üniversitemizde uzun süredir sorun olan ve ihtiyaçlarımızı karşılayacak şekilde düzenlenmesi için üniversite yönetimimiz ile sürekli irtibatta olduğumuz akademik takvim konusunda yapılan değişiklikleri sizlere iletmek için karşınızdayım. Sizler istediniz, bizler ilettik ve üniversite yönetimimiz biz öğrenciler için düzenlemeleri gerçekleştirdi. Öncelikle yarı yıl tatilimiz artık on sekiz gün. O kısa yarı yıl tatilleri artık tarih oldu. Bunun dışında iki dönemde de sınavlarımıza daha iyi hazırlanabilelim diye finallerden önce bir hafta tatilimiz var. Bu videoyu izleyen arkadaşlar izlemeyenlere iletsin veya mutlaka onları bilgilendirsin. Burası çok önemli. Finallerden önce verilen tatilde kesinlikle make-up dersi veya herhangi bir sınav konulmayacak. O dönem tamamen boş bir şekilde bizim sınavlara çalışmamız için ayrılmış günlerdir. Dekanlarımız ve bölüm başkanlarımız gerekli bilgilendirmeyi hocalarımıza yapacaklardır. Ama olur ki bir karışıklık neticesiyle bu tatil dönemine herhangi bir sınav, ders konulursa kesinlikle buna itiraz ediniz. İsterseniz kendiniz bölüm başkanınıza gidip durumu açıklayabilir ya da bizlere ulaşabilirsiniz. M E F Üniversitesi Öğrenci Konseyi olarak sizler ve üniversitemiz için var gücümüzle çalışıyoruz. Yaz dönemindeki siz değerli M E F'lilere tüm iyi dileklerimi sunuyorum. Görüşmek üzere.